Merhaba arkadaşlar, ben Fati Film. PUBG oyunuma hoş geldiniz. Evet, şimdi acilen hemen silah bulmalıyım, bir mat toplamalıyım, lootumu yapmalıyım. Ne lazım bana? Güzel bir AK buldum. AKM. Bakalım buralarda birileri var mı? Av olmayalım şimdi. Avcıyken ava dönüşmeyelim. Onun için dikkatli oynamalıyım. Etrafa iyi bakmalıyım. Bu arada da iyi birer silah bulmalıyım. Savunmamı yapmalıyım. Yeleklerimi yükseltmeliyim. Kaskımı yükseltmeliyim. Yapacağım bir sürü iş var. Şimdi bir bakalım. Görebiliyor muyuz? Lan bu taraftan da ateş ediyorlar. Oo, iki taraftan sarıldık. Şu var. Ölmedi lan. İşte. Ölmüyor bir türlü. Sağlam yelek giydin sen dostum. M4 var mı? Hadi be, güzel bir M4 istiyorum ya. Sandığa doğru koşarak gidiyorum. Ben Fati Film. Benden ayrılmayın. Aha. Aha, birini indirdim. Düştü o. Arkadaşı falan var mı acaba ya? Lan. Kaybol. Kaybol oradan bakayım sen. Ha. Gideyim şunun kutusuna bakayım. Belki iyi bir şey çıkar. M4 falan çıkar. Scarlet de iyi ama oradan ateş ediyorlar. Neyse, aldım mermileri. Yürü la yürü. Ateşe doğru gitmeliyim. Sandığa gittiler. Çetin bir çatışma var. Çetin bir savaş. Sandığın duvarı çıkıyor. Duvarı tütüyor. Eyvah, bizim arkadaşlar indiriyor mu? Ölüyorlar mı? Anlamadım. Bir dumanlar var ama. Şu Keko'ya bak, Keko'ya. Durmuş orada bekliyor. Gel beni vur diyor. Ölmüyor lan bu. Oo, iki kişiler. Gittim galiba. Ulan Keko dedik, adam bizi aldı be. Hay Allah. Bak geliyor bak. Eyvah, mermi bitti lan. Keko. Ulan Keko. Öldü bu Keko ya. Az daha ben gidiyordum ha. Sis attı vay. 3 kağıtçı vay. Bir zırh daha kuşanayım. 3 kademe zırhım olsun. Koruma kalkanım yükseldi bakın. 3'e çıktı. Bir de 3x kask bulursam of, değmeyin keyif. Aha burada. Oğlum bunlar ne biçim? Ne yapıyor? Kim bunlar ya? Orada biri daha var. Şurada. Ulan oğlum alandasınız. Öleceksiniz. Ne yapıyorsunuz burada? Bot mudur nedir? Kaçtı adam ya. Şurada var mı alınacak güzel bir şeyler? Güçlendirilmiş yelek.
Gel buraya gel. Bunu da aldım. Tamam, buradan hemen gitmeliyim. Bunun çantasına bakayım. Yükseltme sandığı çıktı. Yerim yok, alamıyorum. Evet, bu alan bana vuracak, gitmeliyim buradan. Mermim de az. Şuraya gideyim de bari ha. Vallahi arkadaşlar ben tek kaldım. Allah, gidiyordum az daha ha. Tek kaldım. Bütün herkes ölmüş. Tam can, tam ya shift'e basmıştım, öldüm arkadaş ya. Tüh, ne yapalım, nasip böyleymiş. Dördüncü olabildik. Olsun ya. Başka bir bölümde belki başarırım. Belki birinci olurum. O zaman şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.